Merhabalar. Bugün oran orantıdan bahsediyoruz. Çok keyifli ve basit bir konudur aslında. Buradan sonrası, oran orantı ve sonrası aslında lise müfredatında daha eğlenceli kısma bir geçiştir. Oran orantı konusuyla beraber daha eğlenceli şeylerden bahsedeceğiz artık. İlk olarak oran orantı kavramı geometride karşımıza çıkıyor aslında. Milattan önceki yıllarda geometrik şekiller arasındaki ilişkileri incelerken ihtiyaç duyulmuş. Hatta Öklit Elemanlar kitabının beşinci cildini oran orantıya ayırır. Bazı tanımlar, teoremler ve ifadeleri e, hala günümüzde kullanırız. Öklit'ten kalmadır. E, orada bir geometrik orandan bahseder hatta. Geometrik oran aynı tür niceliklerin miktarca birbirleri arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bağıntıdır şeklinde bir ifadesi var. beşinci kitabın ikinci tanımında. Biz ne diyoruz orana? Aynı türden iki niceliğin birinin diğerine bölünmesini ifade eden kesirlere oran denir. Daha farklı bir, daha modern bir tanımı da R çarpı R'de sıralı ikilileri, A B sıralı ikililerine oran denir şeklinde bir tanımla da karşılaştım. Ee, genellikle şöyle gösterilir. A bölü B ya da A bölü B. Tabii ki B sıfırdan farklı ise, B sıfırdan farklı ise bu oranı A'nın B'ye bölümü şeklinde de ifade edebiliriz. Hatta eşittir K bir reel sayısı dersek K'ya bu oranın değeridir denir. İki ya da daha fazla oranın eşitliğine de orantı diyeceğiz. Yani A bölü B eşittir C bölü D şeklinde bir ifade. Bunu şöyle de gösterebiliriz. Hatta ilk olarak Öklit bu gösterimi kullanmış bildiğim kadarıyla. Orada dört nokta eşitlik yerine orantıyı simgeleyen dört nokta kullanıyor. A bölü B eşittir C bölü D. Biz tabii ki şöyle gösterelim. Böyle bir orantıya ikili orantılı diyeceğiz. Eğer eşittir E bölü F diyecek olursam bu üçlü orantı, dörtlü orantı bu şekilde arttırabiliriz. Bir orantı ile ilgili aklımıza gelen ilk şey bu ifade ancak ve ancak A çarpı D eşittir B çarpı C ise geçerlidir. Bu tanım olarak ortaya atılır ama bunun doğruluğunu göstermek de, doğruluğu da aşikardır. Her iki tarafı B çarpı D ile çarptığımızda, burayı da aynı şekilde B çarpı D ile çarptığımızda burada B'ler sadeleşir, A çarpı D kalır. Burada da D'ler sadeleşir, B çarpı C kalır. Hatta bunu şu şekilde duymuşsunuzdur. İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir. İçler dışlardan kasıt ne? Burada D ve B'ye içler diyoruz aslında. D ve B içlerdir. A ve C'ye de dışlar denir.
Öklit bunu biraz daha farklı belirtmiş. A ve C'ye e, öncüller, B ve D'ye ardıllar şeklinde de ifade etmiş. Ama e, içler dışlar çarpımını duymuşsunuzdur. Bu çok sık kullandığımız bir eşitlik. İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir. Şimdi burayla ilgili birkaç bir şeyden daha bahsedeceğim. Önemli gösterimler, yani sorularda karşımıza çıkabilir. Böyle bir orantıda şöyle yazalım. A bölü B eşittir C bölü D şeklinde bir ifadede A'ya birinci terim diyoruz. B ikinci terim, C üçüncü terim, D ise dördüncü terimdir. Hatta böyle bir orantıda D'ye A, B ve C'nin dördüncü orantılısıdır da denir. Burada sorularda farklı şekilde karşımıza çıkabilme ihtimalinden ötürü bunlardan bahsediyorum. Ya da böyle bir gösterim vermek yerine mesela bu bir ikili orantılı, bir tane daha yazalım. Bir üçlü orantı olsun bu. E bölü F olsun. Böyle göstermek yerine şu şekilde de ifade edebiliriz. A bölü C bölü E eşittir B bölü D bölü F. Tabii ki bunu arttırabiliriz. A bir, A iki, B bir, B iki diyecek olursak daha fazla oranın eşitliğini de bu şekilde ifade edebiliriz. Böyle bir orantıda eşittir K gibi bir reel sayısı dediğimiz zaman K aslında bu orantının sabiti ya da orantının katsayısı şeklinde e, ifade edilir. Burada A bölü B eşittir C bölü D için konuşalım. Eşit K olsun. K sabitimiz var. O zaman A eşittir B çarpı K ya da C eşittir D çarpı K olur ve az sonra göreceğimiz bununla ilgili özelliklerin birçoğunu buradan e, bunlardan faydalanarak ispatlayabiliriz. Hatta öyle yapacağız. Şimdi isterseniz belli başlı özelliklere geçelim. En çok karşımıza çıkan gösterimlerden biri A bölü B. Bunu ortalamalarda da göreceğiz ama A bölü B eşit B bölü C şeklinde bir orantı verildiğinde burada da B'ye A ve C'nin orta orantısı diyoruz. Yani B kare eşittir A çarpı C'dir. B eşittir kök A çarpı C'dir. Buna da geometrik orta diyeceğiz. Buna dediğim gibi ortalamalar konusunda bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz birkaç basit teoremden ve orantı çeşitlerinden bahsedelim. Önce şu özellikten bahsedelim. A bölü B eşit C bölü D ise mutlaka A bölü C eşit B bölü D diyebilirim. Hatta D bölü A, pardon D bölü B, D bölü B eşittir C bölü A'ya, C bölü A'ya ya da her ikisini ters çevirebiliriz. B bölü A Eşittir D bölü C'ye. D bölü C'ye. Bunları aslında ise olarak yazmadım. İse şuralar mutlaka eşit olacaktır. Buraya V diyebiliriz. Bu koşulları sağlayacaktır. Böyle bir eşitlik varsa bütün bu koşullar doğrudur diyebiliriz. Bunu nasıl gösterebiliriz? İçler dışlar çarpımının eşit olduğunu gösterdik. Yaptığımız şey mesela burada aslında sadece B ve C'yi yer değiştirmiş gibi oluyorum. Ama buradan buraya nasıl geçebilirim? İçler dışlar çarpımı A çarpı D eşittir B çarpı C'ye eşitliyor. Şimdi önce her iki tarafı C'ye bölelim. Her iki tarafı C'ye böldüm. Daha sonra da hatta her iki tarafı C çarpı D'ye bölelim. C çarpı D'ye bölelim. Şuralar gitti. A bölü C eşittir B bölü D'ye. Diğer hepsini de gösterebiliriz. Şimdi biraz daha önemli özelliklerden bahsetmek istiyorum. A bölü B eşit C bölü D eşit K diyelim. Orantı sabitimiz K. O zaman birincisi en sık karşımıza çıkan şey A artı C bölü B artı D de K'ya eşittir. Bunu uzatabiliriz. Üçlü de yapabiliriz. Hatta elimiz değmişken A çarpı K bir artı C çarpı K iki bölü B çarpı K bir artı D çarpı K iki yine aynı orantı sabitine eşittir diyebiliriz. Hatta şöyle de diyebiliriz. A kare artı C kare bölü B kare artı D kare eşittir K kareye. Hatta bunu biraz daha e, ilerletecek olursak yine aynı şekilde başlarında bir katsayı olsa bile A kare çarpı K bir artı C kare çarpı K iki bölü B kare çarpı K bir artı C kare çarpı K iki eşittir bu sabitin karesine, yani K kare eşittir diyeceğiz. Şimdi bunları ispattaki temel yöntemimiz şu. A bölü B eşit K ise A eşittir B çarpı K ve aynı şekilde C eşittir D çarpı K. İsterseniz şuradan başlayalım doğruluğunu göstermeye. A artı C bölü B artı D'yi inceliyorum. Eşit mi? K. Bunu inceleyeceğim. A yerine B çarpı K yazabilirim. B çarpı K artı C yerine de D çarpı K yazacağım. Bölü B artı D. Yukarıyı K parantezine aldığım zaman B artı D bölü B artı D gelecek. Birbirini götürdü. Eşittir K'ya. Bu doğru. Peki ya bu?
Aynı yöntemle yapacağım bunu. Yine A yerine B çarpı K yazacağım. C yerine de D çarpı K yazacağım. Yapalım isterseniz. A eşittir B çarpı K çarpı K bir var burada. Artı C yerine D çarpı K, D çarpı K çarpı K iki bölü B çarpı K bir artı D çarpı K iki. Yukarıyı K parantezine aldığım zaman, şuradan devam edelim. Yukarıyı K parantezine aldığım zaman B çarpı K bir artı D çarpı K iki bölü B çarpı K bir artı D çarpı K iki. Bunlar götürdü. Yine bu aynı sabite eşit olduğunu gördük bu ifadenin de. Aslında burada Türkçesi nedir? Yani ne anlatmaya çalışıyor? Elimizde bir orantı varsa buradan faydalanarak bunu çok farklı şekillerde de ifade edebiliriz. Ya da farklı şekillerde ifade edilmiş bir orantıdan eski haline de e, dönme imkanımız mevcut. Şimdi buraları gösterelim. Buraların da mantığı şudur aslında. A bölü B eşit C bölü D eşit K ise A bölü B'nin karesi eşittir C bölü D'nin karesine, o da eşittir K kareye. A bölü B'nin karesi A kare bölü B kareye eşittir. Onu da şuraya yazalım düzgün bir şekilde. A bölü B'nin karesi yani A kare bölü B kare eşittir C kare bölü D kareye, o da eşittir K kareye. Bunları ispatlamak için kullanacağımız yöntem A kare eşittir B kare çarpı K kare, C kare eşittir C kare eşittir D kare çarpı K kare. Şimdi yapacağım şey A kare yerine B kare çarpı K kare yazmak, C kare yerine de D kare çarpı K kare yazmak. Bu ispatları size bırakıyorum. Zaten burayı e, oturtturduk. Hadi bunu ben yapayım, şunu size bırakayım. Buraları oturtturduktan sonra çok daha farklı yerlere de gidebilir işler. Bunu nasıl yapacağız? A kare yerine B kare çarpı D kare yazıyorum. K kare pardon. B kare çarpı K kare. C kare yerine de D kare çarpı K kare bölü B kare artı D kare. K kare parantezini aldım. K kare parantezinde B kare artı D kare bölü B kare artı D kare. Şunlar birbirini götürdü. Bu ifade de K kare eşit. Aynı yöntemle e, şunu da inceleyebilirsiniz. Tabii ben burada ikili orantılı için yaptım ama üçlü ya da dörtlü orantılı için de durum aynıdır. Aynı yöntemlerle doğruluğunu gösterebiliriz. Şimdi isterseniz orantı çeşitlerinden bahsedelim. Üç çeşit orantıdan bahsedeceğiz. Doğru orantı, ters orantı ve bileşik orantı. Daha sonra da birkaç tane soru çözeceğim kısaca bu oran orantı ile ilgili. Birincisi doğru orantı. Aksi söylenmedikçe sorularda belirtilen orantı aslında doğru orantıdır. Doğru orantı ne demek? Oranlarının sabit olması demek. X ve Y iki büyüklük doğru orantılı ise X bölü Y eşittir K şeklinde ifade edilir. Ya da X eşittir Y çarpı K şeklinde ifade ederim. Eğer X, Y, Z, X, Y ve Z sayıları sırasıyla A, B, C ile doğru orantılı ise bunu X bölü A eşittir Y bölü B, o da eşittir Z bölü C şeklinde ifade ederim. Doğru orantı aslında bize ne anlatıyor? Şu eşitliğe bakalım. Niceliklerden biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa bu ikisi arasında doğru bir orantı vardır. Ters orantı ne olacak? Herhangi iki sayının, iki niceliğin çarpımı sabittir. Yani x ve y ters orantılı ise x çarpı y eşittir k'dır derim. Ya da x eşittir k bölü y şeklinde gösterebilirim. Burada da durum şudur. Niceliklerden biri artarken diğeri azalacaktır. Yani e, bir alan verilsin. Mesela alanı sabit. Bir dikdörtgen için konuşalım. Alanı sabit tutulduğunda kenar uzunluklarından biri artarsa diğeri azalmak durumunda olacaktır. Ya da daha şey bir örnek ver, günlük hayattan bir örnek verecek olursak, işte gittiğim yol arttıkça depomdaki benzin miktarı azalacaktır. Bu tarz birçok örnek verebiliriz bunlara. Yine aynı şekilde X, Y, Z sırasıyla A, B, C ile ters orantılı ise X çarpı A eşittir Y çarpı B, o da eşittir Z çarpı C eşittir K diye gösterebilirim. K orantı sabitiydi. Hatta X hem Y hem Z ile ters orantılı ise o zaman X çarpı Y çarpı Z eşittir K'dır derim. Burada ise X hem Y hem Z ile doğru orantılı ise X bölü Y çarpı Z eşittir K derim. Şimdi bileşik orantı nedir? Aynı anda hem doğru hem ters orantı kullanıyorsam bu bir bileşik orantıdır. Mesela X, Y ile doğru, Z ile ters orantılı olsun. Bu ne anlama gelir? X, Y ile doğru orantılıysa X bölü Y olacak. Z ile ters orantılı ise X çarpı Z eşittir K'ya diyeceğim. Bunların nasıl çalıştığını anladıktan sonra zaten ikisini birlikte bileşik orantıda kullanacağımız için çok rahat üstesinden gelebileceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi isterseniz birkaç tane örnek verelim bunlarla ilgili. Evet, şimdi şu sorulara bakalım. Biraz basit olabilir ama yine de bir uygulama yapmış olmak için yapalım. Soru videoları da çekmeye çalışacağım. Umarım çekebilirim.
Ee, A artı C bölü B vermiş, B bölü C'yi vermiş, A bölü B'yi istiyor. A bölü B'yi bulacağım. Şimdi şurayı açabilirim. A artı C bölü B yerine A bölü B artı C bölü B eşittir üç bölü iki. C bölü B var, B bölü C var. B bölü C üç bölü dört ise C bölü D dört bölü üçtür. O zaman dört bölü üçü diğer tarafa atarım. Eksi dört bölü üç olarak geçer. Yani bir bölü altı. O zaman A bölü B eşittir bir bölü altı. Gerçekten de basit soruymuş. Şimdi şu soruya bakalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. A çarpı B artı C çarpı B eşittir C çarpı B artı iki C. Ee, C B'ler birbirini götürdü. A çarpı B eşitmiş iki C'ye. A yerine B çarpı C yazabilirim. A yerine B çarpı C yazarsam çarpı B de burada eşit iki C. Yani C çarpı B kare eşittir iki C'ye, C'ler sadeleşti. B kare iki ise B eşittir kök ikiye. Güzel, bu da basit bir soruymuş. Ee, fırsat bulursam ayrıca bir seri olarak soru videolarına yer vermek istiyorum. Umarım verimli bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.